Herkese merhaba. Yalı Çapkını bir bölümü daha geride bıraktı. Gelecek bölümde bomba sahneler olacak. Seyran ve Ferit tartışmalar ve kavgalar üzerine iyice inatlaştılar ve sonunda yeni bir sayfa açmak için anlaştılar. Seyran'ın Yusuf ile görüşmemesi, Ferit'in ise Pelin'le görüşmemesi için anlaşma yaptılar. Yusuf ve Pelin rahat durmayacaklar ve hatta gelecek bölümlerde ikili olarak tanışıp hareket edebilirler. Seyran ve Ferit evliliği için türlü türlü planlar kuracaklar. Seyran ve Ferit gün geçtikçe birbirlerine daha çok bağlanacaklar. Seyran'ın çizimde Ferit'e yardım etmesi ve bu sayede hem dedesinin gözüne girmesi hem de ödül alması Ferit'in hoşuna gitti. Suna'nın kardeşi Seyran için Pelin'i bir köşeye sıkıştırıp tehdit etmesi hepimizi şaşırtan bir hareketti. Suna ve Fuat evliliğe doğru temel atmaya başlayacaklar. Zaten Kazım'ın amacı Suna'yı da Korhanlara gelin vermek ve daha da güçlenmektir. Gelecek bölümlerde Suna artık bir Korhan gelini olacak ve Seyran'la birlikte babasına karşı duydukları öfkenin intikamını alacaklar. İlk videomda da bahsettiğim gibi Seyran Ferit'i bir çocuk gibi büyütecek ve olgunlaştıracak. Büyümesinde payı olan bir diğer kişi ise Kolsuz Usta olacak. Kolsuz Usta'nın nasihat dolu cümleleri her geçen gün Ferit'in kulağına küpe olmaya başlayacak. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videolarımı beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.